Ben belediye meclis üyesi olarak bakın yıllardır mücadele ediyorum. Ortaya koyuyorum. İfadeler koyuyorum, rakamlar koyuyorum. Diyorum ki bizim iki bin on dört yılı itibariyle bugüne geldiğimiz noktasında Ordu Büyükşehir'e en az beş altı yüz milyon lira para gitti diyorum, iddia ediyorum. İnkar etsinler, yalanlasınlar. Ama şunu da söyleyeyim, iki bin on dört ile iki bin on dokuz yılları arasında OSKİ sadece Ünye'den iki yüz sekiz milyon lira bir gelir elde etmiş. Gelir. Giderini yazmamış. Giderini de ben söyleyeyim, otuz otuz beş milyon yazamamıştır, utanmıştır. Niye biliyor musun? Cevap verirken. Bu soru yazılı soruna gel. Ya iki yüz sekiz milyon lira aldık. Lan otuz beş yazarsak Ünye bize ayağa kalkar. Bu kadar parayı biz başka yerde kullandık. Ulan hesabını veremeyiz diye yazmamışlar bile. Bak sadece OSKİ'den bahsediyorum. Şu anda OSKİ'nin e, en az iki yüz elli milyon gelir olmuştur. Bak iki bin ondan bahsediyorum, iki bin yirmide geldim. En az iki yüz elli milyonun üzerinden bir Ünye'den gelir elde etmiş olan OSKİ Ünye ne kadar yatırım yaptı? Bu Ordu Büyükşehir'in kasasına gitti. Bu para nerede kullanılıyor? Bak rakam veriyorum. beş altı milyon Altınordu merkeze kullanılıyor sadece. Diğer ilçeler ve özellikle Ünye, Fatsa gibi büyük metropol ilçelerin gelirlerini alıp başka yerde kullanan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ondan sonra gelip de bana kimse Hilmi Bey Ünyeliymiş, Numan Bey Ünyeliymiş, şu şuralıymış bunu demesin bana kimse. Önemli olan insan kimliği yazan yer değil. Önemli olan o insanın o bölgeye bakış açısıdır.
Evet.
Yaklaşımıdır, samimiyetidir. Kimlikte herkes yazar. Herkes bugün her taraf, Türkiye her tarafında insan Türkiye'de yaşama hürriyetine sahip. Önemli olan o insanların bakış açısı. Ha sakın bana da kimse gelip de yarın seçimlerde hala bana şu Ünyeli şu bunu demesin bak. Bunu çok yapıyorlar, yapmasınlar.